İspanya La Liga dördüncü haftasında Real Madrid sahasında zorlandığı karşılaşmada Real Betis'i iki sıfır mağlup etti. Real Madrid'in gollerini altmış yedi ve yetmiş beşinci dakikada biri penaltıdan olmak üzere Kylian Mbappe kaydetti. İspanyol devinde oynayan Arda Güler maç kadrosunda yer aldı ancak teknik direktör Carlo Ancelotti milli futbolcuya şans vermedi. Ancelotti ısınan futbolculardan dört kişiye şans verirken Arda Güler'e ise şans tanımadı. Karşılaşmada süre alamayan Arda Güler maçın bitmesinin hemen ardından direkt olarak soyunma odasına gitti. Milli futbolcu geçtiğimiz hafta Las Palmas karşılaşmasına yedek başlamış ancak ikinci yarı oyuna girerek Real Madrid'in penaltı kazanmasını sağlamış ve takım arkadaşlarına da birçok gol pası vermiş ancak oyuncular değerlendirememişti. Bugün tıkanan oyunda Real Madrid'de teknik direktör Ancelotti'nin Arda Güler'i tercih etmemesi İspanyol basınında yine gündem oldu. Real Madrid taraftarları Ancelotti'ye sitem ederek "Ancelotti, neden ona birkaç dakika süre vermiyorsun? Hasta mısın yoksa başka bir şey mi var?" ifadelerini kullandı. Bazı taraftarlar ise Ancelotti'nin Arda Güler'i hiç kullanmaması çok kötüydü. Özellikle Bellingham yokken. Arda formayı en çok hak eden oyunculardan bir tanesi. Ne olduğunu anlamıyorum şeklinde konuştu.